Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Toplama fonksiyonunu göreceğiz. Ancak bu toplama işlemini rekürsif bir şekilde yapan e, fonksiyon oluşturacağız. Fonksiyonumuzun ismi topla olsun. E, integer sayıyı toplasın. Yani sıfırdan kullanıcıdan alınan değere kadar olan sayıları rekürsif bir şekilde toplayan ve ekrana yazdıran bir e, kod yazacağız. Rekürsif durumda bir if şartımız olacak. Bir de fonksiyonun ismi yazılacak. O zaman ne yapalım? If şartımız ne olsun? Sayı büyük olduğu sürece sıfırdan diyelim. E, return diyelim. Fonksiyonun ismini yazıyoruz. Topla. İçerisindeki değeri hep bir eksiltiyoruz. Ancak neyi topluyoruz? Sayı artı fonksiyon. Yani bu rekürsif bir şekilde sayıyı gelen değerden başlayarak sıfıra kadar toplayacak. Integer sayı diyelim. Bir kullanıcıdan alalım bunu arkadaşlar. Sayı girin diyelim. Scanf ile yüzde d sayı diyelim. Daha sonra bunu e, direkt sonuç diyelim. Yüzde d topla fonksiyonuna gönderelim sayı. Tamam. F on bire basıyorum. Kodu görelim. E, rekürsif diyelim. Rekürsif topla nokta c. Sayı girin dedi. beş dedim. birden beşe kadar beş de dahil toplamı on beşmiş. Burada on diyelim. Bir de tekrar açtım. ona kadar olan sayıların toplamı elli beşmiş. Biz burada e, kullanıcının girdiği sayıya kadar olan e, bir toplama işlemi yaptık. Bir de basamak değerlerini, yani rakamları toplayan bir rekürsif fonksiyon oluşturalım. Aynı şekilde onu da e, basamak topla diye bir fonksiyon oluşturalım. Integer sayı diye kullanıcıdan sayıyı alalım. Burada da gene aynı şekilde if şartımız olacak. Bir de basamak topla diye bir fonksiyon ismimiz var. Yani rekürsif fonksiyonda bu ikisi değişmeyen kural. Bir yani şart olacak ve e, fonksiyonun ismi tekrar tekrar çağrılacak. Şimdi basamak toplada bir e, durum var. İnt sayı. Sayının e, sayı her döndüğünde e, son rakamı e, eksilsin diyorsak sayıyı bölü on yapacağız. Tabii neyle toplayacağız? E, basamakları şu şekilde e, sayının modunu toplayacağız. Pardon, e, şurayı bölü on dedim. Mod onu. Sayının mod onu son rakamdır. Daha sonra tekrar sayıyı fonksiyona gönderdiğim zaman son rakamını düşürerek gönderiyoruz. Bu durum ne zamana kadar gidecek? Şurada if şartında bunu belirtelim. Sayı büyük olduğu sürece sıfırdan.
Şimdi bunu da görelim. Basamak toplayı. Ee, şöyle girelim. Ee, bunu da şöyle sayı girin dedik. Aldık. Sıfırdan e, şöyle yapalım. sıfır ile yüzde D arası toplam sonuç diyelim. Sıfırdan şurada yüzde D dediğimiz zaman sayıyı diyeceğiz. Toplam. Diğeri de diğer fonksiyonda şöyle yapalım. Hemen kopyala yapıştır yaptım. E, sıfır değil yüzde D sayısının rakamları toplamı diyelim hemen. Burada da sayı yüzde D sayısının rakamları toplamı, topla değil basamak topla. Şu şekilde basamak topla, tamam. Şimdi tekrar F on bire basıyorum. Sonucu görelim. Sayı gir dedi. on beş dedim. Enter'ladım. Burada bir satır başı yaptıralım. Onu hemen aradaki farkı görelim. Şuraya ters slash n dedim. F on bire bastım. on beş dedim, enter'ladım. sıfır ile on beş arasındaki sayıların toplamı yüz yirmiymiş. bir ile beşin toplamı, yani rakamların toplamı da altıymış. Bir farklı sayı girelim. Tekrar F on bire bastım. bir, iki, üç, yani yüz yirmi üçü topladığımız zaman yüz yirmi üçe kadar olan sayıların toplamı yedi bin altı yüz yirmi altı. bir, iki, üçün toplamı da gene altı. Bir daha deneyelim. Farklı bir sayı girelim. iki yüz dedim. Enter'ladım. sıfır ile iki yüz arası toplamın yaz, e, yirmi bin yüzmüş. iki yüzün rakamların toplamı ikiymiş. Bir de yüzü toplayalım. yüz dedim. Enter'ladım. beş bin elli. yüz sayısının rakamların toplamı da bir. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.